Merhaba arkadaşlar, ben Ahmethan. Sizlere Empires Allies'te fidye ödemeden savaştan çıkma hilesini göstereceğim. Oyunumuza giriyoruz. Bu arada arkadaşlar Mozilla tarayıcımızdan gireceğiz. Chrome'dan biraz bulması zor olur. Hani hata verebilir, hile olmayabilir. Mozilla'dan oyunumuz ağır açılabilir arkadaşlar. Beklemek zorundayız. Arkadaşlar ben bu hileyi hayatta kalma modunda yapacağım. Siz başka bir yerde yapabilirsiniz. Devam eden savaş, normal savaş fark etmez. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Hayatta kalma moduna giriyorum. Asker de fark etmez arkadaşlar. İstediğiniz askeri koyabilirsiniz. Arkadaşlar yüz yirmi beş bin odun istiyor bizden çıkmak için. Biz bunu hiç ödemeden çıkacağız. Cheat Engine altı nokta biri açıyoruz arkadaşlar. Plugin Container Exe'yi seçiyoruz arkadaşlar ve bu sayıyı aratıyoruz. İki tane çıktı arkadaşlar. Aşağıya alıyoruz. Ve value'lerini sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geri çekildik arkadaşlar. Kanıtlamak için sayfayı yeniliyorum. Sonra inanmıyorlar. Oyunumuz açılsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi savaştan çıkmışız. Yani yeniden savaş diyor. Hatta askerleri göstereyim. Kerberoslarım hala duruyor. İyi oyunlar arkadaşlar. Bir dahaki hileye görüşmek üzere.